Herkese merhaba. Ben Şafak Kalaycı. Bugün sizlerle birlikte şu görmüş olduğunuz oyunların şu kısmını bitirmeyeceğiz. Şu kısmını bitireceğiz. Bitirmeyeceğiz. Oynayacağız. Şu hariç. Bir de şu hariç. Şu hariç. Şaka şaka. Şey hani Y ve Ali, Ali ve Ali, Ali ve var ya, onu işte yapmayacağız. Onu oynamayacağız. Bir de şu tır şeyi, bir de şu görmüş olduğunuz şu yukarıdakiler. Çünkü onlar videolar. Şu, şu, bir de şu. Hayır, şu değil. Biz sizi göstermeyeceğiz. Sadece bir tanesini gösterdik. Şimdi oyunumuza başlayalım. İlk oyunumuz Dramsaber. Evet. Bak burada oyundaki amacımız şu. Bak iyi izleyin. Adamı öldürmek. O bizi öldürmeden biz onu öldürmek. Ama geçemedim. Şöyle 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 yaparsam belki geçebilirim. Evet, geçtim. Yaşasın, başardım. Evet, başaramamışım. <laughs> Başaramadım arkadaşlar. Neyi başaramadın? Diyorlardı değil mi orada? <laughs> Ah anam, ayağımı kesti lan. Bu lavuk. Elim de yok. Reklam. Reklam. Evet arkadaşlar, reklam uyarısı bitti. Şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Çıt çıt. Bu sefer yeneceğim oğlum seni. Aha, yendim. Görmüş olduğunuz gibi kafasını koparttım, bir de elini. Ben de o zaman bunu yaparım. Anam, kafam koparttı. Öldüm. Du, du. Neyse, oyunu kısaca anlamışsınızdır. Şöyle şöyle yapacağım. Bunu da geçtikten sonra oyunumuza başka bir oyuna devam edeceğiz. Yapamadık. İkimiz de kaybettik. Ya, gebertecektim ben onu da. Aha, o beni gebertti. Kılıcı bak, kılıcı ilk bırakan kaybediyor. Yine reklam. Arkadaşlar, ikide bir reklam çıktığı için öyle oldu. Şimdi devam ediyoruz. Her iki tur oynayacağız. İki turumuz bittikten sonra başka bir şeye geçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi kazandım. Şimdi başka bir oyuna geçeceğim. O zaman evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başka bir oyuna geçtik. Bakalım. Aa,
Yani TV'ye videoyu mu yüklüyordun?
İlk önce videoyu yapıyorum, ondan sonra yüklüyorum.
TV'ye.
Aynen. Arkadaşlar, reklam uyarısı. İkide bir reklam çıkıyor. Siz gör. Evet arkadaşlar, oyunumuz devam ediyor. İlk önce çok müsait bir yer arıyorum. Bulmak için. Tabii ki de şöyle. Ben de şuraya geçerim. Çok saklan. Bakalım adam bulacak mı beni? Adam. Ana. Ne? Aa, beni bulmadı. İyi.
Atıyor. Bu bulduğunu atıyor. Aa, kazandım. Yay! Şimdi ikinci turumuza geçmeden ikide bir reklam yiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci turumuza geçelim. Geçiyoruz. Ama ilk önce şunu bitirelim. İnşallah yaratık ben olurum. Hiç olmadım. Ya hayır. Sen de git. Altı durma. Ya of. Ah, bu adam katil. Şimdi puf oldu. Saklanabilirim. Koş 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 koş. Benim bilgisayar bulmam lazım. Acilen acilen. Acilen bilgisayara geçeyim. Dur. Oraya olmaz. Şöyle. Nasıl saklanayım ben? Hayır. Saklandım hele şükür. Saklanabildim. İlkimi bulup. Yeah! Eva bulundu. Eva bulundu. Eyvah. Anam. Ah be. Oh be. Anam. Oh be. Çok yakında. Çok yakında. Anam. Adamı yedi. Herkes yiyor. Acıkmış bu. Aç gözlü. Her yeri yiyor. Aa, bunu yemedi. Oley. O gerçek değil çünkü. Evet. İnşallah bizi de beni bulmaz. Oh my god, onu da buldu. Bir tek ben hayatta kaldım. Oley. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir oyunumuza geçelim. Geçelim. Geçeceğim. Evet arkadaşlar, bunda da iki tur geçeceğiz. Bunda öyle eğlencesine biliyor musunuz? Ben şimdilik şunu geçeyim. Oha! Karakterimin ne yaptığını görüyor musunuz? Bu arada buna bir şeyler kopabiliyor. Yani onda kaybetme ihtimalimiz var. Ah keşke. Anam. Anam seni pis vurarım. Aa, o. Aa, o. Ya. İnşallah geçerim, inşallah geçerim, inşallah geçerim. Yay! Yaptım, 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 yaptım. Amanin. Lütfen abi ya. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir yerdeyiz. Lavlı mavlı. Burası biraz daha güvenli duruyor diyecektim. Ama çok daha yangınmış. <laughs> Şaka yapıyorum orada. Çok ses. Çok sakin. Kafam, ah bak gördünüz mü? Bir yerlerim koptu az önce.
Daha çok dayanamadı benimkisi. Evet arkadaşlar, şimdi ben... Evet arkadaşlar, bu son tur. Ben 3 tur yaptım yanlışlıkla. Ben bu oyunu çok sevdiğim için ister istemez. Herkese galiba bu olmayacak. Ben bunu şimdi ilk önce bir geçeyim hemen. Zaten kolay ya. Anam koptu bir yerim. Yine bir yerim koptu. Anam anam anam. Bacağım gitti. Bacak gitti. Bacak gitti beyler. Beyler bacak gitti. Ah ah. Anam kolsuz kaldım. Ah. Ah oh. Arkadaşlar şimdi başka bir oyunumuza geçeceğiz. Daha süre. Evet arkadaşlar, öbür oyunu da video olarak yapmayı düşünüyordum. Yani şu şey, onu çok eğer beğendiğiniz varsa mesela 1 2 3 4 5 diye gideceğiz. Ay, oldu. İşte yaptım. Şimdi başka bir şeye geçeceğiz. Şimdi tekrar yapacağız. Bu başka. VS Open. <coughs> Ha, oldu. Bu böyle yapıyor. Bu. İşte bu da oldu. Ha, ha. İşte yaptım. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Evet arkadaşlar, şimdi en son oyunumuza gireceğiz. Watch out. Neymiş? Bunu 3 round yapacağım. Kim ne derse desin. Ya. Ya. What? Ya. Açana. Ya açana. Ya. Gelecek var mı lan? Evet. Şimdi level 4'teyim. Ha. What the? Ah, ah, ah. Prime ne yaptım ben? Daha iki kişi varmış. Ya reklam. Arkadaşlar bu video. Evet arkadaşlar, tekrar yapacağız. Ya. Sen kimsin oğlum? Seni aa, yine yanlış. Yine yanlış yaptım ya. Ya of. Çık gir yapacağız. Çık gir. Ya. Ya. Şimdi what?
Git buradan. Seni hiç kimse istemiyor. Wow. Şimdi son bir tane tur kaldı. Onu da yapalım. Ya abi. Kazansam da kaybetsem de reklam. Bıktım. Aa, katana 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 katana. Wow. Wow. Cha. Wow. Ah. Oh, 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 oh. Oğlum adam bu hayır. Arkadaş. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna devam ediyoruz. Geri çık yaptınız mı reklamlar gidiyor, onu fark ettim. O yüzden reklamların bir numaralık zayıflığı. Wow. Aa. Ne yapamadım. Dur, şimdi çık gir yapmam lazım. İşte görmüş olduğunuz gibi ya. What? Wow. Maybe star when so when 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 when. İşte başardım. Bu sefer yaptım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bekleyiniz. Evet arkadaşlar, elveda. Bugünlük bu kadar. Videomuz çok güzeldi. Sizi
Kaç like gelecek bak. Kaç abone olacak? 99 olur herhalde abone.
İnşallah. 100 abone olursam eğer.
Kaç abone oldu iyi?
Şu anda 19.
Daha 20 olamadı.
Siz deyin diye.
Bir başıma koyup gitme yar, önümüzde baharlar var. Aldanma geçer.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar videomuz. Hadi görüşürüz.
Bana dünya kapanmıyor.
Elveda.